Ve son 2 3 yaptım. Vay. Devam ediyor. Sonra da fan bakı fan kıpı fan kıpı. Aa, bir dakika, ben senin en sevdiğin karakteri sormayı unuttum. Ne? Benimki bu. Benimki de Colt. Oho. Ama en iyi karakterim Surge. Sende Surge mü var? Aa, bende Gale var. Sonra Amber çıktı herhalde. Ay. Vallahi bende Amber var. Herhalde bir de ikizimle bana Byron çıktı. Aa, ikimizin de herhalde 40 tane karakteri olmalı. Evet, 40 tane karakteri var ikimizin de. Siz çok prosunuz o zaman. Bayağı proyuz kızım. Ve son. The end.